İstanbul Sözleşmesi son 100 yılda adım adım büyüyen, son 10 yılda erkek egemen kültür önünde ciddi bir barikata dönüşen kadın hareketinin en büyük kazanımlarından biri. İçeriği kadar sembolik anlamı da onu önemli kılıyor. Kadın hareketi asırlık mücadelesinin hukuki sonuçlarını 1990'larda almaya başlamıştı. Kadının çalışmasını kocasının iznine bağlayan, kendi soyadını kullanmasını yasaklayan yasalar değiştirilmişti. Kimliklerden bakire, dul gibi ibareler kaldırılmıştı. Ailenin reisi kocadır şablonu kırılmıştı. Devlet kadın sorunu için bir bakanlık kurmuştu. Kadınların eşitlik arayışı kısa zamanda bir özgürlük mücadelesi haline almış ve bir demokratik açılıma kapı aralamıştı. Bu dalgaya karşı tepki 2010'larda geldi. Ağır ağır toplumun üzerine çöken muhafazakar bulut, yükselen kadın hareketini boğmak üzere harekete geçti. Erdoğan'ın her kürtaj bir uluderedir çıkışıyla başlatılan 3 çocuk kampanyası fiili bir kürtaj yasağını dayattı. Kadının adı bakanlıklardan silindi, yerine aile geçti. Artık devlet kadının hakkını değil, ailenin birliğini koruyacaktı. Bu kol kırılır yen içinde kalır anlayışının dönmesi demekti. Kadın eve, çocuk doğuran kutsal anne rolüne dönecek, şiddeti, tacizi sineye çekecekti. Kadınlar bu dayatmayı susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz sloganıyla cevapladı. Özellikle Özgecan cinayetiyle kendini gösteren ve her cinayette biraz daha büyüyen bir kolektif direnç baskı ortamına aldırmadan sokağa döküldü. Kadını korumayı aileyi korumanın önüne alan İstanbul Sözleşmesi bu kararlı direnişi taçlandırdı. Kimliğini, bedenini, emeğini savunan ve gün be gün hukuki kazanımlarını artıran yeni kadın ataerkil zihniyeti ürküttü. Çünkü sadece aile içinde değil, toplum içinde de iktidarları tehlikeye girmişti. Kadınlar erkek iktidarının mutlu aile fotoğrafına süs olarak giren birkaç bayan olmak istemiyordu artık. Sadece evdeki reise değil, evdeki reisleri cesaretlendiren tepedeki reise de kafa tutuyorlardı. O yüzden direniş büyüdükçe onu bastırmaya dönük şiddet de büyüdü. Bugün AKP'nin kendi imzaladığı İstanbul Sözleşmesi'nden kendi eliyle çekilme isteğinin ardında böyle bir tarihsel mücadele var. Sözleşme iptal olursa kadınlar önemli bir yasal kalkandan mahrum kalabilir. Ama AKP'li kadınların itirazında bile kendini gösteren bir gerçek var. Sözleşme olsun olmasın, özgürlüğün, eşitliğin anlamını kavrayan kadınları tekrar eve, o uysal eş, kutsal anne rolüne hapsetmeleri mümkün olmayacak.